Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben okumadığımdan ne okuyalım dedikten sonra yine aynı şekilde çıkacaktır ve üçüncü sefer ey Muhammed dedikten sonra işte ne okuyayım demesine bırakmadan Alak suresinin ilk beş ayetini Allah-u Teala orada Cebrail vasıtasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirecektir. Ve o olaydan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hızlı bir şekilde inecek ve evine gelecek, beni örtün, beni örtün diye Hatice annemizden bir su isteyecek. Efendimizin tane yapacak, Hazreti Hatice annemiz üzerine örtecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Hira'ya doğru çıkıyoruz. Ee, çıkacağız. Burada e, tesis yapılmış.
Anam tamam gel gel.
Hira'ya çıkıyoruz şu anda. Başlangıç merdivenlerinden.
Hadi değilim. İkimiz de gideriz aşağıya.
Yok. Burası da buraya tesis yapılmış. Ee, kafe gibi böyle oturma yeri. İçeride bilgiler de var. Panolara yapmışlar. İçecekler var. Evet, şu anda.
Okey.
Evet.
Maşallah.
Naam. Evet, şu anda <laughs> hoca da az kaldı, az kaldı diyor. Daha yeni başlıyoruz tabi. Bölüm bölüm çekeceğim. Tamamını çekmeyeceğim de. Daha çıktığımız yer bu kadar. Daha düzdeyiz. Şimdi başlıyor.
Evet, bu şekilde merdivenler yapılmış buraya. Ee, şöyle yan tarafta kumlu yol var. Daha geniş. Ee, merdivenden çıkacağım ben. Merdivenler şöyle. Birkaç basamak çıkıyorsun. Daha sonra hemen düzlük geliyor. Ee, bu düzlükler de düzde böyle dinlenme fırsatı oluyor. Yaklaşık üç metre genişliğinde bir yürüme yolu. Yine tekrar merdivenden çıkacağız.
Ekip bekliyoruz ya, onlar çok arkada kaldı.
Evet, bu şekilde.
Bizlerden arkada var mı?
Geldiğimiz mesafe daha bu kadar yeni. Aşağıda tesislerin gördüğü yer, görüldüğü yerde otobüsten indik. Bu şekilde. En sondaki ışığın olduğu yere, parlayan ışığın olduğu yere kadar gideceğiz. Evet, birinci virajda Mescid-i Haram ileride hemen gözüküyor. Ee, Zemzem Kulesi.
Aman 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 yavaş. Bir şey yok değil mi abla? Tamam.
Var. Yan gelen yan.
Geliyor musun? Tamam. Ha? Tamam. Taş yol bitti burada herhalde. Bilmiyorum ileride var mı? Şu anda normal yol burası.
Ha, ikisinden de çıkıyor uzun yol.
Evet. Dervişler ilahi söylüyor. Şurası çıkacağımız tepe.
O karşı. Aha buradan çıkınca.
Ha. Bura kestirme mi? Ee, taş yoldan gidelim ya.
O yürüme mesafesi daha dik olduğu için yani.
Evet. Ama merdivenler güzel yapılmış ya. Ağır ağır çıkacaksın. Ahmet Haşim'in dediği gibi. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden basamak basamak. Şimdi esas zorlu tırmanış başladı.
Yavaş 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 tek tek.
Allah kabul versin, Allah iman versin, bol bol dua et. Çok güzel, bol bol dua et. Allah kabul versin, Allah çocuklara şifa versin, Allah buna ver. Allah buna para ver ya.
İyi çıktı maşallah. Sen oğlan mısın? Torun şey yeğenim.
Gerçekten zor bir parkur. Yani öyle kolay değil. Her baba yiğidin harcı değil bura. Az kaldı ama çok dik.
Meral. Ha nerede? Meral.
Gelebiliyor musun? He? Ya şu demire doğru gel. Şurada dinlen. Bak o ablaların yanında dinlen. Allah ayağım ayağım gitti. Of, taşı sıkıştı ayağım arasına. İlahi söylüyor dedi. Demin sigarayı yaktı. Dinlendi, şimdi ilahi söylüyor. Adam maşallah ya o yaşta.
Sen gidip koca versin abla. Dua et sana çok da Allah razı olsun.
Hacı gece karıştırıyorsun sen ha.
Bak sana.
Burada bekar yok. Ne kocası ne? Az kaldı ama biz de süter olduk.
Biz yükle çıktık. Yaklaşık bir on kiloluk yükle çıktık.
Teyzeler dinleniyor. Ah. Allah Allah. Hala tırmanıyorlar, öndekiler daha var demek. Ne oldu?
Murat'a yine verdi adam burada.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Soğuk hacı, soğuk. <coughs> Buranın merdivenleri böyle çok düzgün değil tabi. Efendim hacı abi.
Asfalt şu anda bu.
Tabi canım. Hacı abi asfalt diyor bu diyor. Biz yukarıyı bilmiyoruz tabi, daha ne var yukarıda.
My man shining his light, you don't actually help. Thank you.
Eyvallah.
Big steps, big steps, big steps. Big steps. Big. Recep, one step at a time, bro.
Kenar yanaşma. Ekibin biri hoparlörleri açtı. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan devam edelim. Şöyle devam et abi, şey, abi hacıyı takip et.
Aynen ya. Yavaş yavaş.
Selamun aleyküm. Allah Allah. İlk vahyin geldiği mağara. Peygamber Efendimiz'e Hira mağarası.
Zaten benim
Herhalde şu
çocuk, şimdi inan bir genç çocuk dedi. Şurayı çıktınız mı zaten sıra başlıyor hani.
Sıra geldik geldik mi?
Geç arabaya.
Sıra ileride var. Gel.
Evet hacılar, sıra bu taraftan devam ediyor.
Hmm. Ama o tarafı tehlikeli. Nasıl oradan çıktı?
Az kaldı. Birazdan ulaşacağız mağaraya. Yaklaşık bir buçuk saat, iki saat bekledik sırada. Şuradan ileriden içeri gireceğiz.
Aynen aynen.
Hayır geçilmiyor orada dar.
Dikkat et ayağını, değil mi?
Sol ayağını atacaksın, yanlış. Bazı şişmanlar hiç geçemiyor. Zehra yenge.
Zehra yenge burada çanta var. Seninkinde ne var kızım? Benimki duruyormuş. He? Benimki duruyor mu?
Eşyalar.
He, Zehra yenge sen Diyanet'in bu, bu bizim değil.
Eğer çok değerli bir şeyiniz yoksa.
Tamam. Diyanet'in çantası var, o bizim değil herhalde.
Benden kimse var mı? O Recep Hocam geldi.
Buradayız abi, geldik.
Çok şükür. Elif seninki nerede Elif senin?
He he.
Elif seninki? Babamınki değil, baban değil mi bu?
Sivas grubu var mı başka arkada işte?
Va- var birkaç kişi var.
Pek geç kalmış ama bak herkes geldi gitti.
İkisini de takmış ama hadi.
Recep Hocam geç. Tamam geliyorum.
Tamam hemen gelsin on kişi.
Bismillahirrahmanirrahim. Geliyoruz Bismillah.
Allah bismillah hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Geliyor musun abi? Sağlı gel. Kafanı vurma. Şu ah, ah bu ara biraz şey.
O ara imtihan yeri lütfen.
Tamam.
Heh, bak maşallah ne güzel geçti.
Gel. Gel canım. Sakin. Orada bir nefes al.
Yüzünüzü o tarafa dönün. Tersine gelin, tersine.
Yüzünü o ter, yan gel.
Sol bacağınız.
Er elini bana.
Ya niceleri geçti ya. Ne olacak?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir istiğfarla geçti.
Yavaş gel.
Tersine dön. Yüzünü öbür tarafa.
Yavaş. Şahit Bey yavaş bak düşer düşersin.
Hadi hemen şükür.
Evet, mağara burası. Peygamber Efendimizin Hira'da ibadet ettiği mağara. Dur şuradan bir resim.
Hadi abi, hadi abi.
Şurada dikkat et, tamam mı?
Abla içerinin kokusunu bir hissedin gitsin de.
Sana vereyim de. Biz kayıtta.
Tamam.
Hı.
Sadece secde yapacaksınız abla. Hadi ustam hadi. Bak yukarıdan inecek daha binlerce insan var, çabuk.
Gelmesin yeter. Çıkış yapalım.
Hocam hemen bir dur, iki dakika dursun hocam.
Şunlar çıkalım.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Tamam beklesinler, gerisi gelmesin.
Geçsin.
Çıkış yapalım.
Buradan baş çıkış yok mu buraya?
Sizi alacağız size. Yapacak bir şey yok.
Buradan baş çıkış yok mu? Şöyle tutarsan. Tamam değil mi? Bakın.
Tabii kayıtta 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 kayıtta.
He. Bakın tamam. Tamam. Ha, o şekilde tuttum da tamam.
Hadi bismillah yeter tamam.
Geç sen önce.
Ay mübarek nasıl bir yermiş ya. Tam şöyle.
Yavaş, yavaş ablacığım, yavaş. Hadi teyzem. Hadi ablacığım hadi.
Gel abi, abi böyle.
Hocam, hocam kimse yarmadı hocam. Bunlar hemen çıksın ondan sonra.
Ay, sağ ol, Allah razı olsun. Yavaş düşme.
Hani bizim yanımızdaki ne?
Hocam bunlar hep çıksın ondan sonra bir dur.
He? Bilmiyorum, gelir o. Şey, girmedi mi o? Tamam, bizden sonra geldi de. Aa, geliyor geliyor. Abla gel.
Hadi ablam.